Kayahan'ın teyzesi Çiğdem Hanım, inanıyoruz ve umuyoruz ve sanıyoruz ki hayırlı haberlerle geldi. Artık tamam, yazık bu çocuklar burada birbirlerine düştüler bizim yüzümüzden. Bu büyük aşk biraz zede aldı. Onayımız var. E hadi mi?
Olmayan aşka, olmayan aşk olduğu için götüreceğiz.
Neden? Olmayan aşk mı?
Evet.
Niye sizin aşkınıza inanmıyorlar ya?
Ne bileyim abla.
Kendin inanıyor musun? Kendin inanıyorsansa bizden de inanmamızı bekle.
Yani inanıyorum yani o teyze. Niye böyle yapıyorsunuz ki ya?
İnanıyorsun değil mi? Sen akıl tutulması yaşıyorsun oğlum. Bak annesine yalvarıyorsun. Değil mi? Ayak yıkıyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Annen hasta diye geldin 2 gün. Bak neler yaptı.
Annesine yalvarıyorsun dediğiniz Çiğdem Hanım şey mi?
Ay, evet, telefon konuşması.
Telefon.
Gizli gizli, gizli gizli konuşmalar.
Onu yalvarıyor olarak mı gördünüz?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Yalvarmıyorum ki orada, ne yalvaracağım?
Ha? Bizden dünür olmazmış işte. Ne güzel.
Evet, orada
Çıksın o zaman senin eksiğini söylesinler.
Aslı Hanım, işte Aslı'nın annesi Birsen Hanım dedi ki biz onlarla dünür olamayız. Biz sizle, senin ailenle dünür olamayız. Yaptığınız rezillik diyor. Aslında ikisini kastediyor. Yani hani her gün orada birbirinize bu şekil davranmanız, hitap etmeniz, bu şekilde birbirinizi aşağı çekmeniz hoş durmuyor diyor Birsen Hanım. Bir de eski sevgili bilmem ne olayları çıkınca olmadı, yakışmadı. Sen bana anne deme, bunları kabul etmiyorum dedi. Bunlara mı kızdınız?
Evet.
Kayahan anneciğim diyor, ona mı kızdınız?
Ay evet. Annesi orada hasta. 2 gün annesini ziyarete gelmiş Seda Hanım. Burada yapmadığını bırakmadı Aslı ona. Dönmüş ona anneciğim anneciğim. Ne yaşıyorsun oğlum sen ya?
Siz de var mıydınız bu aile ziyaretinde?
Ne yaşıyorsun?
Var mıydınız yani?
Neydi?
Kayahan Iğdır'a geldi, annesinin yanında durdu, dizinin dibinde oturdu sadece.
Evet. Evet. Vardım.
Dışarıda yemek yerken görüntüler paylaştı ama.
Olabilir, çıkmazsın mı yani?
Ama siz kimle çıktığını nereden biliyorsunuz ki Çiğdem Hanım? Belki sizin onayladığınız eski sevgilisiyle çıkmıştır.
O da olabilir.
Ya benim ne işim var eski sevgiliyle ya?
O da olabilir.
Sen hala orada mısın?
Ne olabilir teyze ya, o da olabilir ya.
O da olabilir.
Aslı sen hala öyle mi düşünüyorsun? Kayahan Iğdır'a annesinin hastalığını yani bahane etti.
Evet.
Annesi hasta falan değil. Eski sevgiliyi görmeye mi gitti?
Eski sevgiliyi görmeye gitti ve Çiğdem Hanım teyzesi, ablası Gamze Hanım, kuzeni Tuğba ve eski sevgilisi bizim ilişkimize zarar verdi. Evet, bizim büyük aşkımız zede aldı. Birbirimizden uzaklaştık, soğuduk ve şu anda iş nereye gider ben de bilmiyorum. Belli oluyor ki Kayahan da bilmiyor çünkü konuşmuyor da.
Kayahan, bu konuda aklayamadın mı kendini Aslı'ya karşı? Neden seni eski sevgilinle buluştun olarak itham ediyor ve sen bu konuda sessiz kalıyorsun?
Abla bir kere inancı yok aşka. Aşkımıza inancı yok Aslı'nın.
İnanmıyor.
Tabii inanmıyor.
Ha.
Seviyor mu ki inansın?
Baştan beridir hep dile getiriyor zaten defalarca. Defalarca dile getiriyor, sevmiyorum, ben ne yapmıyorum, soğudum, çok düşünüyorum, bilmem ne. Yani ben elimden bir şey gelmiyor artık.
Sen de sütten çıkmış ak kaşıksın zaten.
Elimden bir şey gelmiyor abla.
Elimden bir şey gelmiyor demem vazgeçtiğin anlamına geliyor.
Vallahi gelmiyor ben yani.
Sen bu ilişkiden vazgeçtiysen zaten teyzem bu sefer seni alıp gidebilir
Sen vazgeçiyorsun, en baştan beridir sen
Hayır.
herhalde.
vazgeçiyorsun.
Elimden bir şey gelmiyorumu ne için kullandı?
Artık bu ilişki için bir şey yapamıyorum gibi anladım ben.
Ama hiçbir söylediğimi yaptıramıyorum demek istiyor.
Evet, evet abla.
Annesini değiştiremediğini sen değiştireceksin.
Değiştiremezsiniz.
Hı hı.
Konu artık benim değişmemde olmamalı zaten.
Ona da mı
Zaten
Annesini
takıldınız?
değişsen de
takmıyor.
Çiğdem Hanım, siz o
istemiyoruz seni. Fark
Annesini
lafa da mı?
eden hiçbir şey yok.
takmıyor yani beni mi takacak?
Çiğdem Hanım, o lafa da mı takıldınız? Annesinin değiştiremediğini sen mi değiştirdin?
Aynen.
Çünkü annesi bunu söylüyor. Benim değiştiremediğimi Kayahan mı değiştirecek?
Ya zaten değiştirmek de istemiyor anne de. Değiştirmek isteseydi çoktan değiştirmiş olurdu. Onu bile bırakmış.
Acaba bir dakika.
Sen niye bırakmıyorsun? Biz onu anlamadık.
Siz buna şöyle mi alındınız? Yani Aslı'nın annesinin hani benim değiştiremediğimi Kayahan mı değiştirecek?
Yani gerçekleri söylüyor kadın.
Ha, biraz şey güç savaşına mı o zaman?
O gerçekleri söylüyor yani.
Öyle mi?
O kadın gerçekleri söylüyor. Ben diyor değiştiremedim diyor. Sen mi değiştireceksin?
Seda Hanım, bizim annemle zaten tekrar görüşmemizi siz sağladınız.
Değişmez.
Ben burada annem aylar sonra burayı aradığındaki halim zaten o gözyaşlarım.
Biliyorum. Biliyorum, evet.
Çünkü aileme dahi taviz vermiyorum. Asla değişmem kimse için. Ve ailem bunun baskısını yaptığında da evet numaramı değiştiriyorum, engelliyorum. Ben annemi bile engelledim.
O zaman beni kaybettin.
Kayahan'ı da engelledim.
Evet.
Dün Kayahan'ı engelledim mesela.
Peki Aslı'nın annesi neler demişti? Önce bir hatırlayalım. Ondan sonra Çiğdem Hanım'ın söylemek istedikleri var sanıyorum.
Aslıcığım, artık her geçen gün söylediklerim bir bir çıkmaya başladı. Bak sana başından beri diyorum ki Kayahan hiçbir şekilde seni destekleyemez. Senin arkanda olamaz, senin yanında olamaz. Kayahan sana değiş, değiş, değiş dedikçe sen iyice zıtlaşıp iyice saçmalamaya başladın. Ben hiçbir şekilde hoşlanmıyorum bu durumdan. Kayahan'a artık hiçbir şekilde güvenmiyorum. Seni değiştirmeye çalışması çok saçma. Benim değiştiremediğim çocuğumu Kayahan değiştiremez. Benim değiştiremediğim çocuğumu Kayahan değiştiremez.
Sen kendi içinden gelmedikten sonra başkası için değişemezsin. Bunu ben kaç defa söyleyeceğim. Daha ne kadar anlayacaklar? Ya Kayahan sana değiş dedikçe kendisi değişmeye başladı. Bir de kalkmış bugün seni tehdit ediyor. Yok kına olmayacak, nişan olmayacak, söz olmayacak. Olmasın zaten. Ben artık bunu söylemek istemiyorum sana defalarca. İdrak et lütfen. Ben bu evliliği, bu birlikteliği hiçbir şekilde onaylamıyorum. Senin orada her gün o şekilde sinirlenmen, senin üzülmen benim sinir katsayım her geçen gün artıyor. Tansiyonlarım her geçen gün çıkıyor. O Gamze Hanım'la orada o şekilde diyaloglara girmen çok çirkin. Ben artık hiçbir şekilde hiçbir şeyi sana yakıştıramıyorum. Lütfen bir an önce ayrılın, bitsin artık bu. Ben tahammül edemiyorum anneciğim. Sizler benim kızımı orada ağlatmaya daha ne kadar devam edeceksiniz? Benim kızımın gözyaşları nedir ya? Ya Allah size vicdan merhamet versin. Ben zaten istemiyorum bu birlikteliği. Bitirin, herkes yoluna gitsin. Benim çocuğum her gün orada üzülüyor, her gün ağlıyor. Yeter yani. Bunun da bir annesi var, bir babası var. Bu ne saygısızlık, bu ne vicdansızlık. Ben artık dayanamıyorum lütfen ya. Herkes haddini bilsin, herkes konuşmasını bilsin. Alın çocuğunuzu gidin madem ya.
Evet, bu arada Gamze de geldi. Gamzeciğim hoş geldin sen de. Teyzen dedi ki Çiğdem Hanım, madem dedi böyle görüşülüyor. Kayahan Aslı'nın annesine yalvarıyor. Onlar da bizi dünürlüğe layık görmüyor. Bu iş bitsin, ayrılsınlar. Burada aşk yok zaten dedi.
Evet, doğru söylüyor. Teyzem doğru söylüyor. Böyle bir aşk yok. Bitsin bu ilişki.
Peki Kayahan'ın annesi benim değiştiremediğim kızımı Kayahan mı değiştirecek demekle sizce doğru mu yapıyor? Yoksa orada bir çizgi var mı, ince çizgi? Benim değiştiremediğim çocuğumu Kayahan mı değiştirecek lafı size nasıl geldi? Safiye?
Çünkü kızını tanıyor. Yani burada Aslı sürekli olarak değiş değiş dendiği için Aslı inat ediyor. Yani Aslı'yı daha kendi halinde bırakılsa belki Aslı da tırnaklarından belki kendi rahatsızdır, düzeltebilir, kısaltabilir ama bırak onu, bırak onu, değiştir, değiştir dedikçe Aslı inatlaşıyor. Yani öyle bir karakteri var Aslı'nın.
Abla yıllardır kendi haline bırakılmış, neden değişmiyor ki hala?
Peki bir adım bir şey Aslı'nın yapmış olması Kayahan'ın bu savaşta bir adım öne geçmesi mi demek?
Ya ama
Yani anne orada bir şey söylemek istiyor. Yani burada hafif bir pres de var. Benim değiştiremediğim kızımı Kayahan mı değiştirecek?
Kayahan'ın değiştiremeyeceğini farkında zaten.
Acaba burada Aslı'yı kodlamıyor mu?
Hayır.
Aslı çok kararlı bir kız.
Ben öyle bakmadım. Ben öyle bakmadım.
Bir de Çiğdem Hanım'a sormak istiyorum. Bunlar Kayahan için nasıl bir kız adayı istiyorlar? Aslı değişse bile zaten kabul etmeyecekler. Bunu dile getirdiler. Kayahan'ı neyi, kimi layık görüyorlar?
Kimi layık görmeleri de değil. Bence Aslı'nın bir adım atmıyor olması onların işine geliyor.
Kesinlikle işine geliyor.
Bunu da söylüyorlar zaten. Her defasında bak diyorlar Kayahan'a. Gördün mü diyor Gamze hep.
Bir de Kayahan ağlayan kadın görmek istemiyor. Aslı ağladığı zaman Kayahan ne kadar çok sevse de sinirleniyor. Ben ağlayan kadın görmek istemiyorum.
Kadın dediğin güçlü olur ya. Ağlamak ne ya?
Daha dik dur, daha dik dur. Benim aileme karşı savaş diyor da Aslı biraz o konuda zayıf kalıyor.
Ağlamak ne ya?
Savaşma konusunda.
Duygusal, duygusal olduğu için.
Evet.
Kendimi ifade edemiyorum diyor bazen.